Bak girmeyin ha. Tamam mı? Öyle. Kimse girmesin.
İşte temsil ettiği bakanlık gibi genç, dinamik, öğrenci dostu, öğrenci babası, gençliğin hadimi, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu tören alanını teşrif etmişlerdir, arz ederim.
Buradayız efendim. Sayın Bakanım buradayız. Tarık Bey burada.
Evet gençler. Gelin bakalım şöyle, gelin gelin buraya. Yurt sizin yurdunuz. Beraber keseceğiz kurdeleyi. Gelin bakalım hep birlikte. Oradaki gençler de gelsin. Evet. Evet. Siz de gelin şöyle ilerleyelim. Gençler, mekan sizin. Rahat olun. Evet. Değerli arkadaşlar, Burdur'da gerçekten anlamlı bir açılış daha yapıyoruz bugün. Bu güzel üniversitenin, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin kampüsü içerisinde yer alan yurtlarımıza yeni bir yurdumuzu ekliyoruz. 1900 kişi kapasiteli yurdumuzun öncelikle üniversitemiz öğrencileri için, ilimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili gençler, hamdolsun yurt konusundaki vizyonumuz, bu anlamdaki çabalarımız başarıyla ilerliyor. Birileri bunu hayal dahi edemiyorlar. Bunun hesabını bile yapamıyorlar ama biz sadece bu hafta birini biliyorsunuz geçtiğimiz pazar günü Osmaniye'de açtık. 1300 kişilik yurdumuzu. Ondan önceki gün Uşak'ta açtık 2500 kişilik yurdumuzu. Kız yurduydu o da. Ve burada da 1900 kişilik yurt. Ne kadar kapasite? Topluyor musunuz? Kapasite ne kadar? Matematikçi var mı? 3000 değil. 5000'in üzerinde bir kapasite. Tamam. Dolayısıyla bir hafta 10 günlük süreçte 5000'den fazla kapasiteyi ülkemize kazandırdık. Bu bir gurur tablosudur. Bunu hesaplayamayan, bununla iftihar edemeyen kendisini vicdanıyla baş başa bırakıyoruz. Gençlerimiz hamdolsun böylesine güzel ortamlarda hem okullarını okuyorlar, hem buraları birer ikinci üniversite olarak değerlendiriyorlar ve hem de birbirlerini tanıyarak kardeşlik iklimini güçlendirerek daha güçlü, daha aydınlık yarınlara yürüyorlar. Bizler de gençlerimiz için yurtlarımızdaki imkanlarımızı güçlendirerek Kapasitemizi artırarak biliyorsunuz bu yıl 850 bin kapasiteye çıktık. 800'den fazla yurt. Bu anlamdaki hizmetlerimizi yine gençlerimizle birlikte tıpkı burada olduğu gibi beraberiz. Bu güçlü yürüyüşü birlikte yan yana devam ettireceğiz. Var mısınız? Eyvallah. Biz de sizinle olmaya varız. Rabbim yolumuzu açık etsin. Yurdunuzu hayırlı kılsın. Ülkemiz için, okulumuz için, ilimiz için ve sizler için. Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah. Haydi bakalım. Hadi buyurun gençler. Beraber geçiyoruz arkadaşlar. Allah şöyle bir resim al. Ahmet. Ahmet nereye gidiyorsun?
Hazır efendim. Teşekkürler.